Meepled'ın bu bölümünde belki de iki bin yirmi dördün en iyi oyunlarından bir tanesi olan Captain Flip'e bakacağız. Captain Flip, Remo, Paolo Mori ve Remo Conzadori tarafından tasarlanmış bir oyun. Oyunumuz giriş seviyesi herkesin oynayabileceği türden, kurallarının anlatması yaklaşık iki buçuk dakika sürecek, belki biraz daha uzun bir oyun. Oyunu bir kere anlattıktan sonra da hiç böyle kafanızda soru işareti vesaire kalmıyor. Başta çok basit görünmesine rağmen oyunu oynadıkça değişik bir derinlik ve inanılmaz bir eğlence keşfediyorsunuz. Peki oyun ne, nasıl oynanıyor? Oyunumuzun teması şu: hepimiz birer kaptanız ve gemilerimizdeki mürettebatı topluyoruz. Hepimizin önünde bir tane gemi olacak. Oyunda dört tane farklı birbirinden, e, gemimiz var. Bir tanesi böyle, e, ahtapotlu, bir tanesi böyle bir adada kalmış gibi, bir tanesi şöyle daha fantastik bir, e, güzel ada. Ama standart haritamız, daha doğrusu standart gemimiz bu. Her geminin beş tane kolonu var. Bu kolonların hepsinin tepesinde görebileceğiniz gibi bonuslarımız var. Tur bize geldiğinde kesemizden bir tane tile çekiyoruz. Bu tile'ın sadece bir tarafına bakıyoruz ve şuna karar veriyoruz. Ben bu tarafı istiyor muyum, istemiyor muyum? İstemiyorsam öbür tarafını flipliyorum ve bunu almak ve artık gemime koymak zorundayım. Bunları koyarken her kolonun en altından başlayarak koyuyoruz ve başka da bir koşulumuz yok. Bir tane koyduktan sonra buraya tekrar koymak zorunda değiliz ve hatta yanına koymak zorunda değiliz. İstediğimiz herhangi bir yere koyabiliriz. Her zaman en alttan başlayarak en tepeye doğru gidiyoruz o kolonlarda. Oyunun kuralları bu kadar basit diyeceğim ama değil. Ee, çok ufak biraz daha kuralımız var. Nedir peki diğer kurallar? Tabii ki adamlarımız. Tamı tamına dokuz tane adamımız var ve tabii ki player'ı buradan alamadım. dokuz tane adamımız var. Bakalım bu adamlar ne yapıyor? Önce haritacımız var. Haritacının yaptığı iş çok basit. Oyunda bir hazine haritamız var. Bu haritayı bize kazandırıyor. Turun sonunda da bu harita bize bir para veriyor. Eğer başka bir oyuncu bu haritayı size, e, haritacıyı oynarsa sizden çalıyor. Yani tek bir tane var. Elden ele geçiriyoruz. Bunu oyunda böyle güzel böyle bir üç dört tur tutarsanız çok güzel verim alıyorsunuz. Ama ve lakin hiç öyle olmuyor. Millet vay arkadaş haritayı aldın, o harita sana bırakmazlar deyip haritanızı çalıyor. Böyle pislik yapan arkadaşlarımız var. E, isim vermek istemiyorum. Papağanımız var. Bu tatlış papağan ne yapıyor? Bu tatlış papağan başka bir tile daha çekmemizi sağlıyor. Peki niye bunu yapmak istiyor? Bir de oyunun sonunda size eksi bir puan veriyor. Peki bunu niye yapmak isteyelim? Çünkü dediğim gibi oyunda hafif bir yarış elementi var. Burada da e, kolonların tepesine çıkıp o kolonun tepesindeki bonusu almak çok kritik. Bazı haritalarda hemen bir örnek verelim. Şu güzel ahtapotlu haritamızın tepesinde buraya ilk çıkan kişi altı para alıyor. Diğerleri ise üç para alıyor. Bunlarda ilk tepeye çıkmak çok kritik. Çünkü diğerlerinden daha fazla para alıyoruz. Bir yandan da oyunu daha hızlı bitirip daha da öndeyse puanımız, E, oyunu rushlamak için de güzel bir taktik e, papağanlar. Ama unutmayın, oyunun sonunda eksi bir puan veriyor. Çok fazla doldurursanız o eksi puanlar pek hoş olmuyor. Navigator'ımız var, dümencimiz. Dümencimiz de haritacınız kaç tane ise her haritacı için iki para veriyor. Ee, biraz önceki bu amcamızdan diyelim iki tane var gemimizde. Navigator oynadığımızda bize dört puan veriyor. Ama eğer hiç yoksa haritacımız sıfır puan. O yüzden mesela size bir e, haritacı gelmişti, beğenmediniz. Öbür tarafını bir çevirdiniz. Dümenci geldi ama hiçbir haritacınız yok. O zaman sıfır puan alıp yolunuza devam ediyorsunuz. Çok üzücü oluyor tabii bu. Diğer bir karakterimiz ahçı. Ahçı çok basit. Oynadığımız zaman bulunduğu sıradaki her tile için bir puan alıyor. Mesela buraya koyduk. Burada atıyorum iki tane tile'ımız olsaydı bize üç para verecekti. Kendine sayıyor, sayıyor. Hepsi buranın dolu olsaydı o zaman dört puan verecekti. Bu da çok böyle tatlı bir e, karakter. Ama hazırlıklı olmanız lazım. Hazırlıksız tek başına yakarsanız sadece bir para veriyor ve yoluna devam ediyor. Bu parayı veren karakterlerin çoğu anında çözülüyor ve sonrasında oraya bir şey eklediğiniz zaman tekrar puan vermiyor. Bunların arka planları sarı. Eğer gri arka planlı bir kart varsa hemen gelecek şimdi. Bu gri kartı, kartlar ise oyunun sonunda puan veriyor. Bu arkadaşımız Micho, Swabby. Swabby'miz ne yapıyor? Swabby oyundaki en büyük kumarlardan bir tanesi. Swabby'nin amacı her kolonda bir tane olmak. Bir tane varsa bir kolonda bir puan. İki tane varsa iki farklı kolonda dört puan. Üç tane varsa dokuz puan. Eğer beş kolonda beş tane Swabby'niz varsa oyunun sonunda size yirmi beş puan veriyor. Ve muhtemelen çok batırmadıysanız diğer kısımları kazanmış oluyorsunuz oyunu. Swabby böyle bayağı riskli. Ee, gidip böyle son turda son çektiği tile'ı flipleyip beşinciyi bulup yirmi beş puanı alıp kazanılmış oyunlar var. Ee, Sergey diye bir arkadaşımız var şirkette. Böyle efsane bir hareket yapıp bizi e, hayranlıkla izletmişti. Diğer bir karakterimiz, hemen bir değişiklik yaptık. Diğer bir karakterimiz bombacı. E, Gunner, daha doğrusu silahçı. Silahçı oyunda direkt tek başına hop, en fazla puan veren karakter. Bombacımız e, oynadığımız zaman bize beş puan veriyor. Peki bu kadar kolay mı? Hayır değil. Eğer oyunun sonunda eğer üç tane bombacımız varsa, gunner'ımız, silahçımız, biz direkt oyundan elimine oluyoruz. üç tane gunner olduğu anda oyunu kaybediyorsunuz. Olduğu anda değil, oyunun sonunda eğer üç gunner'ınız varsa kaybediyoruz. Peki bunu engelleyecek ve hatta bunu e, değiştirebilecek bir şey yok mu? Tabii ki var. Hemen bir diğer karakterimiz geliyor. O da maymun. Maymun oyundaki en güzel ve en aslında böyle ilgili karakterlerden bir tanesi. Maymunu oynadığımız zaman bize önceki bir para veriyor. Sonra da koyduğumuz yerin Yanındaki diğer tile'lardan bir tanesini tekrar fliplememizi sağlıyor. Mesela Gunner'ımız vardı. Gunner'ımızı üstüne maymun oynadık. Gunner'ı tekrar flipledik ve belki de altından aşçımız çıktı. Aşçı çıkınca bize ekstra puanını da verdi. Fliplediğimiz zaman yeni çıkan karakterin paralarını veya bonuslarını topluyoruz ve böylece Gunner'dan kurtulmuş oluyoruz. Gunner zaten bize parasını vermişti. O yüzden hiçbir işimize yaramıyordu. Maymun sayesinde onun öbür tarafını çevirerek ya üç sek ikiye düşmüş olduk ya da iki sek bire düşüp yeni bir Gunner alma olasılığı yaratmış olduk. Bu Gunner çok sakat çünkü tek flip hakkımız var. Tek flipten sonra Gunner gelirse orada yapabileceğiniz hiçbir şey kalmıyor. Bazen de tabii ki oyunun ana mekaniği aslında bu biraz e, hırs, açlık ve ne kadar e, aç gözlü olduğunuza bakıyor. E, orada risk almayıp çok daha standart bir oyun oynayabilirsiniz. Ama belki de risk alıp daha fazla puan almak istediniz. Gunner çıktı, bir daha maymun çekemediniz. O zaman oyunun sonunda size bay bay dedik ve hiç puan almadan oyunu bitirmiş oldunuz. Diğer bir karakterimiz Carpenter. Marangoz arkadaşımız mekaniği şöyle. Bulunduğu sırada veyahut da kolonda hiçbir gunner istemiyor. Çünkü gunner'lar sağa sola patlatıyor. Bu arkadaşlar da etrafı tamirle görevli oldukları için hiç hoşlaşmıyorlar. Eğer kolonunuzda veyahut da sıranızda hiçbir gunner'ınız yoksa size üç puan veriyor. Çok tatlı bir karakter ama Gunner bazen bu komboların e, mahvedebiliyor. Ve son karakterimiz de Lookout. Bu da uzaklara bakan mürettebatımız bir kolonun en tepesindeki kişi olmak istiyor. Üstüne eğer bir tile gelirse size puan vermiyor. Eğer üstünde hiç kimse yoksa oyun sonunda dört puan veriyor. Buna göre de kendinizi hazırlayıp birkaç tane tepede boş yer bırakıp geldiğinde hop diye oraya koyarsanız harika oluyor. Tadından yenmiyor. Peki oyunun kurallarını öğrenmiş olduk. Oyunu bu kadar keyifli yapan ne? Oyunun verdiği deneyim çok eğlenceli ve gerçekten tekrar tekrar oynadıkça canınız hiç sıkılmadan size oyun kendini oynatıyor. Çünkü bir kere dört tane haritamız var. Bu dört haritanın gelme, karakterlerin gelme sırasıyla birçok kombinasyonu olmuş oluyor. Ve her oyun birbirinden çok daha farklılaşıyor böylece. Tabii ki yani dünyanın en çok oynanan, yani bin kere oynasanız sıkılmazsınız diyebileceğim bir oyun değil. Ama ben herhalde şu ana kadar elli altmış kere oynadım. Ve hala hani bana gel Captain Flip oyna dediğin anda hiç kafamda sıfır saniye düşünüp hadi oynayalım derim. Ve arka arkaya üç dört kere beş kere sıkılmadan oynarım. Oyun bu sene birçok ödüle aday oldu. Ee, bunun sebebi de bence çok erişilebilir olması, çok kolay öğretilebilmesi ve oyuna başladıktan sonra oyunun akışının acayip insanları içine çekti, çekmesi. Başka bir oyuncunun sırasında da onun oyununu heyecanla seyrediyorsunuz. Çünkü oradaki çevirdi mi, patlatıcı, patlayacak mı, patladı mı, o hayvan gibi puan aldı, benim haritamı çaldı, o gitti işte Gunner'ları üçüncüyü aldı, bakalım patlayacak mı? Bunlar çok heyecanlı ve güzel böyle bir muhabbet yaratan bir oyun olmuş.
Oyunun bu kadar popüler olmasının sonrasında umuyorum ki oyun bize bol bol ek paket verecek ve bu ek paketlerde yeni gemiler, yeni mürettebat üyeleri gibi gibi güzel güzel eklentiler yapacak oyunu ve oyunu daha da zenginleştirecek, oynanabilirliğini arttıracak, bize daha da güzel deneyimler sunacak. Ee, oyun böyle. Bence genel olarak böyle çok lay lay lam oyunlardan sıkılıyorsanız çok sizlik bir oyun değil tabii ki. Ama herkesin oynayabileceğim, herkesin eğlenebileceği böyle birkaç tane oyunum olsun diyorsanız bu oyun onlardan bir tanesi. Ve iddia ediyorum ki yani bu oyunu oynadıktan sonra e, çok çekici gelmese de neden bu kadar heyecanlı olduğunu birazdan anlayacaksınız. O gerçekten fliplemenin verdiği heyecan çok bambaşka. Oyun Board Game Arena'da var. Board Game Arena'ya girip oynarsanız oradan deneyebilirsiniz. Orada daha da hızlı oynanıyor. Normalde beş kişiye kadar oynanıyor oyun. on dakikada herkes bildikten sonra tık tık oynayabiliyorsunuz beş kişi. Board Game Arena'da e, biz şirketteki arkadaşlarla online oynuyoruz. Böyle beş altı dakikada bile bitirebiliyoruz oyunları. Bayağı hızlı tık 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 oynanıyor. Tabii ki trenleyen arkadaşlarınız varsa bu zaman çok daha artacaktır. Ona yapacak bir şey yok. Oyunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Her eve bir köşede bir tane lazım. Bence oynayan kişiler de oynadıktan sonra ne kadar güzel olduğunu alıp vay arkadaş ne süper oyunmuş deyip almak isteyecektir. Bunun da garantisini veriyorum. Ee, umarım denersiniz. Denedikten sonra yorumlara beğendiniz mi beğenmediniz mi? Daha da daha önce oynadıysanız neler düşünüyorsunuz? Onları yazarsanız sevinirim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, başka arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanala abone, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.